Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün gemileri kırdığım için annem bana yeni bir gemi aldı. Ve bunu açacağız birlikte. Açalım. Evet. Açalım ilk önce. Gemimiz bu arada şöyle. Böyle güzel bir gemi. Çıkartıcı. Nasıl çıkaracağız lan? Burada şurada ağzı var. Fok balığı gibi açmış ağzını. Ama. Kutuyu boşuna yırttım. Aa! Oha, çok güzelmiş. Ben büyük bir şey sanıyordum ama küçük. Küçük de olsa yine güzel. Burada bu arada bir şey var. Balık tutuyor. Balık tutuyorlar da buraya mı atıyorlar bilmiyorum. Bura kaptan yeri. Şuraya. Bura ağzı. Banlamıyor arkadaşlar. Şaka yaptım. Böyle. Önü böyle. Ağzı açık. Yan taraftan böyle. Arkası böyle. Altı böyle. Üstü böyle. Arkadan da böyle gözüküyor. Böyle. Böyle gidiyor işte. Evet. Bu ne ya? Çok kısa bir video oldu. Olmuyor ki, ben güzel yapamıyorum bunu. Ne? Gemiyi kıracağım. Arkadaşlar peki ne diyor? Okuyalım. Diyor ki %100 güvenli Ham madde. Ha? Ha ha. Ham madde ve boyalar. <gasps> Çok şaşırdım. Eğitici, öğretici, eğlendirici. Matematik sorusu mu bu? Tövbe estağfurullah. Sağlam, dayanıklı, kaliteli. 2 yıl önce ben bunu kullanma yaşım geçince o sırada çekici alır tak diye kırılınca, o sırada yalan söylediklerini görünce ben. <coughs> Uzun video olsun diye konuşuyorum yani. Evet. Bunun ağzı açık gemi, ağzı açık gemi değilmiş. Neşeli gemiymiş. Neşeli gemi. Sizde ters gözüküyor.
Ben bunu Titanic olarak kullanacağım arkadaşlar. Ben suyu açıyorum. İzmir'de de sular bitiyor ya. Niye? Evet. Ben bu niyeyi? Niye lafını? Laf değil de işte bilmiyorum. Bunu güzel yapabiliyor muyum? En son short videosu çekmiştim. Ona yazın. Çünkü böyle konuşurken beni çocuk sanıyorlar ve yorumlarımı açmıyorlar. Niye? O ne ya? Niye? Konuşamadım. Arkadaşlar ben suyu açıyorum. Bunu koyuyorum. Azıcık şöyle ediyorum. Kendi kendine batıyor. Evet arkadaşlar. Şunu atak. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gemimiz de şöyle gözüksün. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durun arkadaşlar, sizi bunun içine sokarak videoyu kapatacağım. Dur. Heh, sizi çekiyor şu an. Aha çekti. Oha, içi de böyleymiş. Estağfurullah. Neyse hadi bay bay.